Oradan onlardan aldığımız bilgiler de çok önemli. Selçuk Özdağ da bölgeye giden milletvekillerinden biriydi Gelecek Partisi'nden. Selçuk Bey merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum efendim.
Çok evet, geçmiş olsun, başımız sağ olsun Sayın Özdağ.
Geçmiş olsun Türkiye.
Siz hangi noktalara gitmiştiniz ve bölgedeki izlenimler ve tabii çok büyük bir acımız var ama bu noktadan sonra peşini bırakmamamız gereken başlıklar neler özellikle?
Şimdi biz Sayın Genel Başkan'la beraber önce deprem olur olmaz saat 10.05 civarında depremin olduğunu arkadaşlarım bana bildirdiler. Biz bütün arkadaşlarımız birbirimizi haberdar ettik ve çok büyük bir depremle karşılaştığımızı gördük. Bütün teşkilatlarımızla irtibat kurmaya gayret sarf ettik. Sabahtan itibaren genel merkezde buluştuk ve bütün il ve ilçe başkanlarıyla, mahalle başkanlarıyla, üyelerimizle irtibat kurmaya gayret sarf ederek neler olup bittiğini öğrenmek istedik. Baktık ki durum çok vahim ve ardından arkadaşlarımızı görevlendirdik. Arkadaşlarımız hemen bölgeye intikal ettiler. Ardından da biz Sayın Genel Başkan'la beraber Osmaniye'ye geçtik. Osmaniye'de incelemelerde bulunduk. Durum vahimdi ve bir yanda moloz yığınları halinde evler yıkılmış, bir tarafta ise çatlamış evler, hemen yanı başında ise yıkılmamış evlerle karşılaştık ve burada iş ahlakının olmadığını, yani bir devlet önce organizasyon yeteneğiyle ortaya çıkar, ikincisi hukukuyla, hukuk adalet bahşediyorsa onunla ve üçüncü olarak liyakat, ehliyet ve ahlakla kendisini temayüz ettirir, kendisini gösterir. Bunların olmadığını gözlemledik. Ardından biz Nurdağı'na geçtik, Gaziantep Nurdağ. Nurdağı'nda gözlemlediğimiz şöyle bir husus vardı. Dağın eteğine yapılmış iki katlı ve üç katlı evler gözlemledik. Zaman zaman tek katlı evler vardı. Bunlar yıkılmamışlardı. Ama hemen yolun aşağısında ova başlıyor. Nurdağ zaten ovaya yapılmış. Hem bir yandan tarım arazimiz heder edilmiş hem de arkasında sırtlarında tepeler var. O tepeler boştu. Oralara inşa edilmemiş ve burada iki katlı evlerin kibrit kutusu gibi yerlere yapıştığını gözlemledik. Demek ki hem fay hattına evler yapılmış hem de evler yapılırken ovaya, yani gevşek zeminli yerlere zemin etütlerinin yapılamayacağı ve yapılsa bile temellerinin çok sağlam olması gereken, fore kazıklarla yapılması gereken evlerin normal yapıldığını gözlemledik. Bunları gördük. Ardından biz Maraş'a geçtik. Maraş'ta bizi daha büyük bir felaket bekledi. Evlerin çoğunun yıkıldığını gördük. 6, 7, 8 ev yıkılmış. Hemen yanında bir ev yıkılmamış. Arka taraftaki evler tamamen yıkılmış. Önlerde bazı evler yıkılmamış. Yine aynı şekilde fay hatlarına evlerin yapıldığını, yine aynı şekilde burada demirden, çimentodan, zemin etüdünden kaçınılarak veya temellerin sağlam yapılmadığını gözlemledik. 99 depreminden sonra yapılan evlerde de yine yıkılmalar var. Burada iş ahlakının olmadığını, yani sadece müteahhitler değil, aynı zamanda bunlara ruhsat veren, iskan veren idarecilerin, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın, eski ismiyle Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'nın yetkililerinin, aynı zamanda belediyelerin, belediyelerde bunlara ruhsat veren yapıların, kişilerin, kurumların, kuruluşların çok ciddi şekilde problemlerin olduğunu gözlemledik.
Ardından biz Pazarcık'a gittik. Deprem bölgesinin, depremin olduğu ana merkeze gittik. Burada iki önemli deprem oldu biliyorsunuz. 7.7 ve 7.5 şiddetinde bir deprem haline geldi. Burada da aynı bunu gözlemledik. Hemen arkamda ben orada bir video çekmiştim. Arkamda bir yer yıkılmış veya balkonunu göremiyorsunuz. Bir tane beton yığınını göremiyorsunuz. Bir tane demir göremiyorsunuz. Bir moloz yığını, 6 katlı 7 katlı binanın çöktüğünü ve tamamen moloz yığını haline dönüştüğünü, vinçlerin çalıştığını, solumdaki binanın çatladığını ama camlarının bile kırılmadığını, yine 6-7 katlı bir binaydı. Sağımda da 7 ve 8 katlı bir bina vardı. Onun hiçbir şey olmadığını gözlemledik. Demek ki buralarda denetimlerde ciddi ihmallerin, görev istismarlarının, burada da nüfus ticaretlerinin, aynı zamanda duygusal, tırnak içinde duygusallıkların oluştuğunu gözlemledik. Gördüğümüz şey şuydu efendim. Türkiye 100 yıllık bir devlet, 1000 yıllık Anadolu coğrafyasındayız. Burası deprem bölgesi, deprem kuşağındayız. Bununla ilgili olarak Japonya, Kanada, Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı eyaletleri aynı şekilde, Avustralya, hatta Şili, bakın hadi bu ülkeler çok kalkınmış bir ülkeler Japonya'nın yanında. Şili 1960 yılında 9,5 şiddetinde bir depremle sarsıldıktan sonra 8 nokta şiddetinde 8.8'ler 8.2'ler olmuş. Buralardan dersler çıkardık demişler ve depreme dayanıklı binalar, zemin etütleri doğru yapılmış, doğru mühendislerle, doğru bilim adamlarıyla, doğru sivil toplum kuruluşlarıyla ve doğru devlet adamlarıyla bu işlerin üstesinden gelmiş ve Şili artık büyük depremlere karşı dayanıklı bir ülke ve çok az zayiatlarla bu işin üstesinden geliyor. Bu şunu gösteriyor. Bakın bir deprem öncesine bakalım. Deprem öncesinde mevcut iktidar görevini yapmış mı? 99 depreminden sonra iktidara geldiler biliyorsunuz. Bir 2001 krizi yaşadık. 99 depreminin tahrik ettiği, mobilize etmiş olduğu bir ekonomik krizi. Çünkü Türkiye en büyük depremiyle karşılaşmıştı ve çok büyük insan ve maddi kayıplarla karşılaştı. Ardından bir iktidar geldi. 21 yıldır iktidardaydı. Ondan önce de 3,5 yıl Sayın Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptı. Buralarla ilgili kentsel dönüşümle ilgili kanunlar yapıldı. Evet, buralarda zemin etütleriyle ilgili, iskanlarla ilgili yeniden işte deprem yönetmelikleri çıkartıldı. Ama bu en iyi kanunlar bile eğer iyi insanların elinde olmazsa kötüye kullanılıyor. İyi insanlar şeffaflık olacak, orada bir kurum olacak, kurumsal kimliğiniz olacak. Aynı zamanda şeffaflığın yanında denetlenebilirlik olacak. Denetlenebilirliğin olmadığını gözlemledik. Sonra hesap verilebilirlik olacak. Bu hesap verilebilirliği topyekün yapmış olacaksınız. Lokal iyileştirmeler yapıldı, spesifik iyileştirmeler yapıldı ama topyekün bunlar yapılamadı. Neler yapılabilirdi? Mesela kentsel dönüşümde öncelikler bu fay hatlarının üzerine yapılan evler üzerinden başlanabilirdi. Bunlar kaldırılabilirdi. 20 yıl, 30 yıl önce yapılan evler derhal yıkılabilirdi. Deprem vergisi toplandı Türkiye'de. Yanılmıyorsam 90 milyarın üzerinde bir rakam var bu rakam. Sayın Mehmet Şimşek o zaman şunu söylemişti. O zaman Maliye Bakanı'ydı yanılmıyorsam eğer. Ve demiştik otobanlara kullandık.
Evet.
Sayın Erdoğan ise Elazığ depreminden sonra bu konu gündeme gelince hayır bunları biz Otobanlara kullanmadık. Hala duruyor bu paralar demişti ve bu paralarla, bu yapılarla incelemeler yapılabilirdi. Ne yapılabilirdi? Türkiye'nin jeoloji mühendisleri var. Gerçi jeoloji mühendisliği fakülteleri de kapanacak noktaya getirildi Türkiye'de. İşte çok ciddi bir eğitim problemimiz de var bizim. Hangisine önem vereceğiz, hangisini arkaya alacağız, hangisini öne alacağız? Bu noktada da bizim problemlerimiz var. Burada madem ki öyleydi, jeoloji mühendisleriyle, yer bilimcileriyle, maden ve makine mühendisleriyle, elektrik mühendisleriyle, elektrik elektronik mühendisleriyle çok hızlı bir şekilde işsiz olanlar sözleşmeli işe alınabilir. Bulundukları şehirlerde bütün binalar kontrol altına alınabilirdi Seçil Hanım. Sesimi alabiliyor musunuz efendim?
Evet. Evet tabii Selçuk Bey, sizi duymaktayız.
Evet. Bunlar yapılabilirdi.
Evet, bunlar yapılabilirdi. Büyük bir pişmanlık tablosuyla da karşı karşıyayız.
Çok
Şimdi bu noktada da bazı olaylara da şahit oluyoruz ki bakın hani şunu konuştuk ya, Yapı Denetim ve Yapı Malzeme Şube Müdürlüğü binasının yıkılmaya çalıştığına dair bir videoyu bir avukat paylaştı sosyal medyada.
takip ettim.
Biz de evet yayınımızda da bu konuyu konuştuk.
Takip ettim.
Yani mesela şu anda sorumluların bulunması için önemli bir adres, bir nokta değil mi orası?
Orası çok önemli. Oradaki diyorlar ki efendim kaybolmaz diyenler de var. Bilgisayarlara yüklenmiş diyenler de var.
Evet.
Buna rağmen buralar öncelikle yıkım kararı alınmadan önce buradaki evrakların çok güvenli bir yere nakledilmesi gerekmekteydi. Bakın Seçil Hanım, şunu söylüyor iktidar. Şimdi sorumluluğunu unutturmaya çalışıyor. Bu iktidar döneminde hangi depremler oldu? Van depremi oldu değil mi? Çok büyük bir depremdi.
Evet.
İzmir depremi oldu. Ben gittim ve İzmir depreminin hemen olur olmaz arkadaşlarımla beraber oradaydık biz. Elazığ depremi oldu.
Evet.
Olur olmaz oradaydık. Eşim de oralı olduğu için geceleyin dediler ki Elazığ yıkılıyor. Büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Hemen oraya intikal ettik. Orada oldu. Ardından orman yangınları oldu biliyorsunuz. Çok büyük orman yangınlarımız, bizim geleceğimizi kaybettik biz orada.
Evet.
Kayın ormanlarımızı, çok sedir ormanlarımızı, hayvanlarımızı, ekolojik dengemizi, mikroorganizmaları kaybettik. Suyumuzu kaybettik. Erozyon topraklarımızı kaybettik biz oralarda. Çok ciddi şekilde bal ormanlarımızı kaybettik. Sonra ne oldu? Sel felaketi oldu. Bunlarla ilgili olarak şunu gözlemledik. Dedi, iktidar burada çifte standart yaptı. Bakın bürokraside ve de hukukta, siyasette ve hukukta çifte standart olmaz. Vatandaş vatandaştır. İktidar şunu yapıyor. Beni desteklersiniz, birinci sınıf vatandaşsınız, desteklemezsiniz. Siz tukakasınız, siz vatandaş bile değilsiniz. İzmir'de belediyeler suçlandı ama Kastamonu'da belediyeler hiç gündeme gelmedi. Bakın burada eğer siyaseti amaç olmaya dönüştürürseniz, araç olmaktan çıkarır siyaseti, partinizi, iktidarınızı araçsallaştırmaktan çıkarıp amaçsallaştırmaya dönüştürürseniz burada sizi felaket bekler. Bir de şuna vurgu yapmak istiyorum. Diyorlar ki efendim asrın felaketi. Peki bu asrın felaketi Japonya'da olmuyor mu?
Hı hı.
Bu asrın felaketi Şili'de olmuyor mu? Bu asrın felaketi Amerika Birleşik Devletleri'nin eyaletlerinde olmuyor mu?
Evet.
Kanada'da olmuyor mu? Avustralya'da olmuyor mu? Oluyor. Niye bu asrın felaketi bu kadar derin yıkımlar meydana getirmiyor? Hem maddi olarak bunların hepsi bizim milli servetimizdi. Bu binaların hepsi. Bu binaların içindekiler de bizim milli servetimizdi. Aynı zamanda burada ölen veya yaralanan, sakatlanan, bundan sonra hayatını zor idame ettirecek olan vatandaşların hepsi bizim geleceğimizdi. İnsan kaynaklarımızdı. Zaten insan kaynaklarımızı kurdu. Peki ben buradan hükümete sesleniyorum. Hükümet, sen asrın felaketiyle karşı karşıya kaldın. İlk 6 saat içerisinde, ilk 12 saat içerisinde, ilk 24 saat içerisinde müdahale ettiğin ve müdahale ettiğin mahalle, müdahale ettiğin ilçe, müdahale ettiğin semt, müdahale ettiğin bina var mı? Ve burada tam teşekkül olarak bir yardım, enkaz kaldırma, yardım işlemi yaptın mı? AFAD nerede? Kızılay nerede?
Hı hı.
Siz AFAD ne görev yapar?
Evet.
AFAD çadır dağıtacak değil mi? Eskiden Kızılay'daydı bu. Kızılay ne iş yapıyor? Kızılay şimdi orada aşlarını kurdu mu? Yemeklerini kurdu mu? Peki soruyorum hükümete. Emasya protokolü çerçevesinde askeriyeyi niye valilere bağladıktan sonra bu valiler yetkilerini kullanamadılar? Çünkü tek akıl yönetiyor Türkiye'yi. Çoğulculuk yönetmiyor ki. Onlar valiler komutanlara talimat verecekler.
Hı hı.
Bulundukları illerin sınırlar içindeki askeri birliklere talimat verecek. Çıkın diyecekler ve gelin buralarda sahra çadırlarınızı kurun, sahra fırınlarınızı kurun. Gelin burada işte enkazlarla ilgili enkazları kaldırın. Buradaki güvenliği sağlayın değil mi? Can ve mal güvenliği tehlikede o bölgelerde. Özellikle Hatay'da bunlar da konuşuluyor. Yaptılar mı? Çünkü onlar saraydan izin alacaklar. Saray diyecek ki evet çıksınlar. Önce nedir? Çıkmadılar. Sonra nedir? Efendim 3000 askerimiz çıktı. Niye 3000 askerimiz? Şimdi ne söylüyorlar? Ve utanmadan kalkıyor. Milli Savunma Bakanı diyor ki 17 tane tuvalet gönderdik oraya diyor. Bırak kardeşim sen tuvaletini. Sen önce gel buraya 35-40 bin askerinle ilk önce müdahale et. Burada 60 bin askerinle beraber çadır dağıt sen burada. Ve AFAD sen çadırları dağıtabildin mi? Şu an o kadar büyük bir çadır sıkıntısı var ki o kadar büyük, biz orada bunu gördük.
Evet. Evet.
İnsanlar bize ekmek gönderin diyorlar. İnsanlar bize su gönder. Bir de organizasyon şu. Bakın Seçil Hanım, açık ve net söyleyeceğim burada. Millet yardımlarını yaptı.
Evet.
Yardımlar yeterli. Millet devletin, hükümetin görevini yapıyor. Ama hükümet dağıtımda yetersiz, organizasyonda yetersiz, liyakat ve ehliyet önemsememiş, yardımlar gelmiş. Nereye gidiyor bu yardımlar? Mesela ben Manisalıyım. Manisa'da 3 tır arkadaşlarımız, bizim arkadaşlarımız 3 tır gönderdiler oraya. Birisini başka bir şehre, birisini, ama orada AFAD el koydu bunlara. Şimdi bunlarla ilgili hangi şehrin ne ihtiyacı olduğunu siz mahalle muhtarlarını bilmiyor musunuz?
Hı hı.
Siz burada siyasi partileri tanımıyor musunuz? Sizin bürokrasiniz yok mu? Milli eğitim müdürleriniz yok mu? Okul müdürleriniz yok mu? İmamlarınız yok mu? Bunlar askerleriniz yok mu?
Jandarma komutanlıklarınız, jandarmalarınız yok mu? Var, karakollarınız. Bunların hepsinden bilgi alırsınız. İhtiyaçlar ne? Bunların hepsi 2 saatlik iştir bakın. Bir teknolojik imkanda.
Evet.
Bunu da yapamadılar. Şimdi bazı yerlere onlarca tır gitti. Bazı yerlere ekmek gitmedi, su gitmedi. Demek ki burada bir organizasyonun senkronize bir şekilde yapılmadığını gözlemliyoruz. Şimdi yaptıkları işlerden bir tanesi de şu probleme bakın. Şimdi dediler ki yurtları boşaltıyoruz. Eğitim ve öğretime ara veriyoruz üniversiteler.
Evet.
Tamam, yurtlara siz diyorsunuz ki bu yurtları. Peki iki örnek vereceğim. İstanbul'da bakın Cevizli Bağ'da, İstanbul'da Cevizli Bağ yurdunu boşalttılar. Öğrencilere dediler ki eşyalarınızı alın ve çıkın. Geceleyin. Peki bu öğrenciler cebinde para var mı?
Hı hı.
Bankamatikte kartlarında para var mı? Uçaklara verecek paraları var mı? Gece yatacak yerleri var mı? Bunlara süre verirsiniz. 3 gün içerisinde lütfen eşyalarınızı toplayın. Özellikle bu 10 depreme, 10 şehirdeki depreme maruz olmuş çocukları da orada tutarsınız. İstediğiniz yurda gidebilirsiniz. Onları da peki bunları çıkarttılar. Kalacak yerleri yok. Saldım çayıra Mevlam kayıra. Kendi başlarının çarenize bakın dediler. Böyle mi devlet olur? İlla bir yerden bir yarayı saracağım derken başka bir yara açmak mecburiyetinde misiniz? Kırıkkale yurdunu söyleyeyim. Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı. Burada da ne yaptılar? Öğrencilere haber vermeden yurtlardaki dolaplarını izinsiz olarak kırdılar ve burada vatandaşların hukuklarını ihlal ettiler. Öğrencilerin hukuklarını ihlal ettiler. Bunlarla ilgili onlarca yurt, onlarca yurt, bakın Tokat yurdunda aynısını yaptılar.
Evet.
Şimdi burada yaralar açıyorlar. Niye biz bilimden uzaklaşmışız? Niye biz bilgiden uzaklaşmış vaziyetteyiz? Bas bas bağırıyor bu jeoloji mühendisleri. Televizyonlarda söylediler, radyolarda söylediler, gazetelerde söylediler. İşte fay hatlarımız belli. Şimdi de söylüyorlar bakın Karlova Bingöl hattında, aynı zamanda İstanbul hattında, aynı zamanda Ege hattında çok ciddi depremler bekliyoruz diye söylüyorlar. Bunlarla ilgili olarak ben iktidara diyorum ki, hükümete diyorum ki bakın sorumlusunuz. Hem deprem öncesi yapmadıklarınızdan dolayı, kanunları doğru uygulamadığınızdan dolayı, hem bu inşaatlar yapılarken vermiş olduğunuz iskanlardan, imar izinlerinden dolayı, dere yataklarından, ormanlardan, depremlerden, hem de aynı zamanda siz bu görevinizi yapmadığınız için, bu deprem bölgesindeki fay hatlarını, evleri taşımadığınız için, yıkmadığınız için, kentsel dönüşümde öncelik sağlamadığınız için depremden sonra da görevinizi yapmadınız.
Evet.
Bakın Osman Gazi Köprüsü'nde bir tane çelik koptu değil mi?
Evet.
Osman Gazi Köprüsü. Bu çelik nerede imal edildi? Türkiye'de. Buna rağmen Japon mühendis intihar etti. Ben kimsenin intihar etmesini istemem, yaşamasını. Ama hükümetin istifa etmesi lazım. Sayın Erdoğan ve arkadaşlarının seçimi beklemeden bugün azıcık vicdanları varsa, Azıcık sorumluluk bilinçleri varsa, azıcık buradaki ölenlere karşı saygıları varsa, yaralananlara saygıları varsa, bu milli servete saygıları varsa, insan kayıplarımıza saygıları varsa, Sayın Erdoğan'ın bugün hemen kabineyi toplayıp istifa etmesi gerekir. Sadece işte Çevre ve Şehircilik Bakanı'nın, İçişleri Bakanı'nın şunun bunun değil, istifa etmesi gerekir.
Peki.
Burada da bu depremde de görevi ihmal etmişlerdir. Millet sınıfını geçmiştir. Söylenen şuydu, son cümlemi söyleyeyim.
Buyurun.
Söylenen şuydu, insanı yaşat ki devlet yaşasın diyor, yaşat diyorlardı. Ama uygulamada gerçekte şunu yaptılar. Birini yaşat ki iktidarı yaşatsın. Bu hükümet asrın felaketine sığınmasın. Görevini yapmamış olmanın vicdan azabı içerisinde siyaset sahnesinden ve Türkiye Cumhuriyeti'nin tarih sahnesinden, siyasetin tarih sahnesinden çekilsinler, istifa etsinler ve evlerine gitsinler. Biz öz eleştiri yapsınlar ya yeni bir hükümet kurulsun. O hükümet de bu enkazı çok rahat bir şekilde kaldıracak. Vicdana, bilgiye, tecrübeye, ahlaka sahiptir. Bunu da herkes bilsin.
Çok teşekkürler Sayın Özdağ aktardığınız bilgiler için.
İmar barışında da suçları var. Onu da söyleyeyim, imar barışı yapılabilir mi?
Hı hı.
Yapılabilir. Ama bu imar barışı bir, çevreyi kirletiyor mu? İki, başkalarının sosyal haklarına veya ekonomik haklarına veyahut da yaşam haklarına ihlal ediyor mu? Deniz kenarında yapılmış evler, sıfıra yapılmış evler. Veyahut da bu evler depreme dayanıklı mı? Heyelana, sel felaketine dayanıklı mı? Yangınlara dayanıklı mı? Bunlarla ilgili de düşünmeleri gerekiyordu. Bunların hepsi oy için yapılmıştır. Rant için yapılmıştır. Oy için ve rant için yapılan siyasete değil olsun diyorum.